Lila o sabah uyandığında gökyüzünün solduğunu fark etti. Renkli düş vadisinin üzerinde asılı duran parlak renk yolu sanki usulca silinmiş gibiydi. Lila hafifçe kanat çırptı, havalandı ve titreyen renkleri merakla izledi. Vadinin her köşesinde tatlı bir telaş vardı. Herkes yukarı bakıyordu. Lila yavaşça alçaldı, kendi kendine fısıldadı. Neden böyle oldu? Renk köprüsü hiç böyle solmazdı. İçinde küçük bir soru kıpırdadı. Belki de bugün bir şey öğrenmesi gerekiyordu. Lila vadinin merkezine doğru yürüdü. Çiçeklerin renkleri bile biraz durgundu. Arkadaşı minik bulut Pofi havada düşük bir yay gibi asılı duruyor. Griye dönüyordu. Lila ona yaklaştı ve yumuşak bir sesle sordu. "Sende de bir şey oldu mu?" Pofi hafifçe döndü. Bir an düşündü. "Belki de gökyüzüne bir şey oldu Lila," dedi. İkisi de yukarı baktı. Renkler zayıf parlıyor. Sonra bir an için titreyip kayboluyordu. Lila derin bir nefes aldı. "Bunu düzeltmemiz gerek," diye fısıldadı. Lila ve Pofi vadinin kenarındaki ışık tepesine doğru yürümeye başladılar. Yolda mor çiçeklerin arasından geçerken rüzgar hafifçe esti. Çiçekler sanki onlara yol gösterir gibi eğildi. Pofi biraz geride kalınca Lila dönüp ona baktı. "Dilersen dinlenebiliriz," dedi. Pofi başını salladı. "Hayır, bu renkler geri gelmezse festival de olmaz." Lila bunu duyunca içi biraz ısındı. Demek ki yalnız değildi. Birlikte çözebilirlerdi. Tepenin zirvesine vardıklarında renk köprüsünün ince iplik gibi kaldığını gördüler. Lila kalbinde hafif bir sızı hissetti ama geri adım atmadı. Pofi bir süre düşündü ve yavaşça söyledi. "Renk köprüsü, vadideki kalpler bir aradayken parlar." Lila bunu duyunca başını gökyüzüne kaldırdı. "O halde," dedi usulca, "belki de herkesin kalbini birbirine bağlayan bir şeye ihtiyaç var." Bu söz kendi içinde bir ışığı kıpırdattı. Lila gözlerini kapattı ve derin bir nefes aldı. Arkadaşlarının kahkahalarını, vadinin sabah rüzgarını, herkesin birlikte olduğu anları düşündü. İçinden sıcak bir ışık yükseldi, kanatlarının altına yayıldı. O an rüzgar hafifçe döndü. Renk köprüsüne doğru bir çizgi halinde aktı. Pofi şaşkınlıkla, "Lila, sende ışık var," dedi. Lila yavaşça gözlerini açtı. Gökyüzünde renkler yeniden kıvılcımlanıyordu.
Renk köprüsü kısa süre içinde parladı. Önce pembe, sonra turuncu, sonra mavi ışıklarla genişledi. Vadinin tamamı aydınlandı. Lila hafifçe kanatlandı, yükseldi, renklerin arasında süzüldü. Pofi sevinçle döndü. "Bunu sen yaptın." Lila gülümsedi. "Hayır, birlikte yaptık. Ben sadece kalplerin bir arada olduğunu hatırladım." Renk köprüsü tam parlaklığına ulaştığında festival müzikleri vadinin her yanından duyuldu. Akşam olduğunda herkes Lila'nın etrafında toplandı. Işıklar dans ediyor, köprü parıldıyordu. Lila için bugün özel bir gündü. Çünkü sonunda kendi gücünü bulmuştu. Bu güç arkadaşlığı hissetmekti. Birlikte olmanın değerini görmekti. "Bugün öğrendim," dedi Lila sakin bir sesle. "Her ışık bir kalpten doğar." Gece yavaşça vadinin üzerine indi. Herkes mutlu ve huzurluydu. Masalımız burada sona eriyor. Dinlediğin için teşekkür ederim. Bugün bu hikayeyi seninle paylaşmak çok güzeldi. Evrenya masallarında her zaman yeni bir macera bulunur. Devam etmek istersen kanala abone olabilir ve videoyu beğenebilirsin. Bir sonraki masalda yeniden görüşmeyi çok isterim. Kendine iyi bak küçük arkadaşım.